Beşiktaş Fenerbahçe İstanbul derbisini kim kazanır diye vatandaşlara soruyoruz. on üçe ilk ulaşan kazanır. İyi seyirler. Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Beşiktaş.
Neden?
Çünkü koyu Beşiktaşlıyım ben abi.
Harbi Beşiktaşlıyım diyor.
Evet.
Bileğini kessen?
Keserim.
Siyah beyaz akar mı?
Akar.
Akmazsa?
Akar abi.
Var mı? Akar mı?
Akar abi.
<laughs> Kaç kaç biter?
iki bir alırız.
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Fenerbahçe.
Neden?
Fenerbahçeli olduğum için.
Yeterli mi?
Yeterli.
Ya olamaz, ya yenemezse?
Yener yener, ben güveniyorum.
Kaç kaç yener?
Kaç kaç? beş sıfır.
beş sıfır. Peki şampiyon kim olur?
Fenerbahçe tabii ki.
Olur mu?
Olur olur.
Dün Trabzon şampiyonluğu kutladı.
Trabzon on bir yıl sonra artık kutladı.
Ama Fener şampiyon olur diyor.
Fener şampiyon, şampiyon olur.
Trabzon kutladı. Nasıl oldu?
Bilemiyorum artık.
Beşiktaş Fenerbahçe derbi kim kazanır?
Fenerbahçe.
Neden?
Çünkü Fenerbahçe
Şa- şampiyonluğunu gördün mü?
Fenerbahçe. Fenerbahçe diyorum da Fenerbahçe üç yıldızda kaldı. Dördüncüyü alamadık Fenerbahçe. İnşallah alır.
Ne zaman alacak?
Allah bilir. Ölünce, mezara girince. <laughs>
Ö- ölmeden önce alamaz mı diyorsun?
Alamaz, zor.
Şampiyon kim olur?
O zaman Beşiktaş. Fenerbahçe'den ümidi kestim.
Peki hayır, be, kim kazanacak Beşiktaş Fenerbahçe?
<laughs> Beşiktaş kazansın.
O zaman Fener
Fenerbahçe'de iş yok, yok şaşırdım. Fenerbahçe'de iş yok, hayatı yok. Fenerbahçe boş.
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Fenerbahçe kazanır. Çünkü güç belli abi. Hocası dersen aldı geldiler bir tane hoca, parlattılar parlattılar, teker patladı. Ama Fenerbahçe'nin hocası yedi maçta yedi. iki sıfır. Rosti ile şey atar golü.
iki sıfır diyor.
iki sıfır.
Skoru da verdi.
Evet, iki sıfır net. Ben sana söyleyeyim, bunu da yayında ben seyredeceğim.
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Yani elhamdülillah Fenerbahçe olarak tabii ki de Fenerbahçe.
Neden?
Yani hem çok formdayız hem de İsmail Kartal'la sağlam bir seri yakaladık. Tabii ne kadar şampiyonluğumuz gitse de bir Şampiyonlar Ligimiz olduğu için Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Şampiyonluğunuz gitti.
Gitti maalesef.
Nasıl gitti? Trabzon iyi oynadı.
Ta, tabii ki Trabzon hak etti. Ee, dört üç üç, üç üç beş taktiğiyle olunca işte böyle gidiyor maalesef.
Yolun başında hata yaptık.
Yolun başında hata yaptık. Tabii şimdi dönüşü olmayan bir yolda girdik de artık önümüzdeki sene Allah izin verirse Fenerbahçe'mizin şampiyonluğunu hep beraber kutlayacağız.
Siz ablam Beşiktaş Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Neden?
Takımımız o.
Takımınız o diyor.
Evet.
Seneye şampiyon olur mu?
İnşallah.
İnşallah.
Artık oğlumuzla birlikte şampiyon kutlayacağız.
Evet.
Oğlan ya Beşiktaş olursa?
Vallahi öyle bir şans yok. <laughs>
Allah kucağınıza almayı nasip Fe- Beşiktaş Fenerbahçe derbi kim kazanır?
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Fenerbahçe. Çünkü Fenerbahçeliyim.
Yeterli mi?
<laughs> Yeterli.
Ya yenemezse?
Yapacak bir şey yok ya, kaderimiz bu deyip geçeriz artık.
Kadere alıştınız mı?
Aynen.
Niye alıştınız?
Yani yedi senedir şampiyon olamayız. yedi ya da sekiz bilmiyorum. O yüzden Kazanamaz gibi de geliyor ama bence Fener alır ya.
Kaç kaç yener?
iki bir alır.
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Beşiktaş tabii ki de.
Düşünmeden cevap ver.
Tabii ki de Beşiktaşlıyım çünkü.
Yeterli mi?
Evet, bu bence yeterli bir cevap.
Kaç kaç alır?
Yani bir üç sıfır alır herhalde. Hadi bir, bir sayı belki o alabilir.
Fener atar. Ya atamazsa?
Aynen, bir sayı
Fenerler yorum atacak.
Öyle bir ihtimal yok yani. Çünkü maçlara bak, evet, maçlara baktığımız zaman genel olarak Beşiktaş kazanıyor.
diyorsun. Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi Beşiktaş kazanır. Neden? Beşiktaş tribünü önünde, taraftar önünde daha iyi oynuyor. Düşüncem yani yeni tek direktörüyle bence kazanmak isteyecek. Fener'in işi biraz zor yani diye düşünüyorum.
Galatasaraylısın.
Galatasaraylıyım.
Ondan olabilir mi?
Ondan olabilir, aynen olabilir.
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Fenerbahçe abi. Den geçer abi.
Nasıl yani?
Biz Fenerbahçe'liyiz abi.
Bu alemde geç Fenerbahçeliler.
Aynen abi.
Yeterli mi Fenerli olmak?
Yeterli tabii ki de abi.
Ya Beşiktaş yenerse?
Yok abi, öyle bir şansı yok Beşiktaş.
O zaman yorum yazacaklar.
Yazsınlar abi. Bekliyorum.
Fenerbahçe Beşiktaş derbiyi kim kazanır?
Bence Beşiktaş biraz zorlar ama Fener kazanabilir. Ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ın kazanmasını istiyorum.
Kim kazanır sana göre?
Bence iki sıfır ya da iki bir Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe kazanır.
Hı hı.
Fener'in hanesine yazıyorum.
Fener'in hazinesine yazabilirsiniz. Çünkü Fener bu sene çok iyi oynuyor. İsmail Kartal'la birlikte zaten bence Türkiye Ligi'nin en iyi teknik direktörü şu an.
Öncelikle şampiyonluk hayırlı olsun dileyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Abicim, Beşiktaş Fenerbahçe derbisi yaklaşıyor. Evet. Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır? Bir şampiyon takım olarak size soruyorsun.
Valla bizim için önemli değil. Biz şampiyon olduk. Kim kazanırsa bizim için hiç önemli değil yani.
Kim kazanır abim?
Kim kazanır? Fener kazanır.
Neden?
Ya ikinciliği oynuyor artık, birinci olamadı. Şampiyon Trabzon olduğu için artık ikinci olmak için mecbur kazanacak.
Size
daha iyi oynuyor. Şu an daha iyi Fenerbahçe. Beşiktaş'tan daha iyi.
Kaç kaç biter?
Kaç kaç biter? iki bir biter.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şampiyon Trabzon. O sene bu sene, bundan sonra her sene.
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Beşiktaş kazanır.
Neden abi?
Beşiktaşlıyım o yüzden.
Yeterli mi abi?
Yeterli bence.
Kazanmazsa ne olacak?
E kazanırız.
Kazanmazsa canımız sağ olsun.
Ya yani canımız iki bir.
Kaç kaç biter? Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Ben Beşiktaşlıyım tabii ki Beşiktaş.
Yeterli mi?
Yet yani Beşiktaş yani. Çünkü neden Beşiktaş? Ee, geçen sene aynen şampiyon oldu. Bir de üzerine şu an çok şeylere gidiyorlar, maçlara gidiyorlar. Bence Beşiktaş. Bir de Beşiktaş'ta olduğum için.
Fener ikinci sırada.
Olsun, yine Beşiktaş.
Ee, Kartallar yüksek uçar.
<laughs> Yani evet, çünkü şöyle de bir şey var. Ee, galiba insan neden Beşiktaşlı söylüyor? Hem asilliğiyle hem de gerçekten o kartal şeyinden dolayı. Ben çok seviyorum Beşiktaş.
Evet. Böyle mi?
Teşekkürler.
<laughs> Çok seviyorum Beşiktaş'ı.
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır diye soruyoruz.
Oğlum söyle. Bence Beşiktaş kazanır abi.
Neden?
Abi e, neden? Çünkü e, darbesi çok büyük yani.
Kaç kaç yener Beşiktaş?
Bence bir dört sıfır yener.
dört sıfır.
Evet.
Fener atamaz mı?
Atar, o da penaltıda.
O zaman dört bir olur.
Evet.
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Abi bence Beşiktaş kazanır ya. Beşiktaş'ın bence son şansı. Galatasaray da peşinde. Bence Beşiktaş alacak maçı.
Fener'in de şansı yok mu?
He?
Fener'in de son şansı.
Yani ne bileyim, Fener'e illa birisi dur diyecek. Onun da Beşiktaş olduğunu düşünüyorum. İnşallah da öyle olacak.
Kaç kaç yener?
iki bir Beşiktaş.
Dur diyecek diyor.
Aynen.
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Ya maçın ben Beşiktaşlıyım normalde. İnşallah Beşiktaş kazanır diyorum. Yani Fenerbahçe de gerçekten iyi futbol oynuyor şu an. Beşiktaş bir adım önde olduğunu düşünüyorum yani.
İşimiz zor değil yani.
Yani işimiz zor değil inşallah.
Alır mı Beşiktaş?
Derbilerde, derbilerde Beşiktaş Fenerbahçe maçı daha güzel geçiyor. Tempolu geçiyor. Alır diye ümit ediyorum.
Öncelikle şampiyonluk hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Derbi sorusunu soruyoruz. Fenerbahçe, Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Fener alır.
Fener alır.
Fener alır. Daha iyi oynuyor. Şu an daha iyi oynuyor. Daha iyi gidiyorlar, evet.
Biraz zorladı sizi.
Yani biraz zorladı ama olsun.
Baştaki sesiniz kısık.
Şampiyon olduk. Ya dün akşamdan kalmayız o yüzden. <laughs> Evet.
Bayağı bir vardım diyor.
Bayağı vardık, evet.
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Beşiktaş'ın sahasında olduğu için büyük ihtimal Beşiktaş.
Alır mı?
Alır.
Kaç kaç yener?
Ya iki bir biter ya da berabere.
Alır dedin, berabere dedin.
Berabere de bir puan yani. Bir puan bizim için de önemli.
İyi mi diyorsun?
İyi.
Ne işine yarayacak bir puan?
İşte bir Avrupa hayalimiz var ama o da zor gibi duruyor.
Bir puanla yeter mi hayal?
Bakacağız.
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Fenerbahçe. Çünkü hani Fenerbahçe son zamanlarda çok formda. Beşiktaş da biraz çökmüş durumda. Yani iki bir falan kazanır Fenerbahçe.
Skoru da veriyorum diyor.
Evet.
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Fenerbahçe.
Neden?
Daha güçlü çünkü daha iyi oynuyor.
Daha yönü daha güçlü.
Ben Fenerbahçeliyim.
Ondan dolayı.
Evet.
Maç arenada. Vodafone'da.
Ya daha önceden fethini yapmıştık, yine fethini yaparız.
Yine yeneriz diyorsun.
Yine müzesinden gireriz.
Hı. Alırsınız.
Alırız.
Kaç kaç?
iki bir diye düşünüyorum ya da iki sıfır.
Alamazsanız?
Sağlık olsun.
Beşiktaş Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Bence ben Beşiktaş'ı tutuyorum.
Neden?
Yani şu anda zaten Fenerbahçe Trabzonspor'la yarışıyor diye biliyorum. Ama Fenerbahçe'nin o kadar kazanma ta- yanı değilim, öyle söyleyeyim.
Trabzon şampiyonluğunu kutladı.
Trabzon şampiyonluğu kutladı. Üstüne üstlük bir de maç bitmeden sahaya dalmışlar. Onu gördüm. Bak abi burada tam koyu Beşiktaşlı var, ben onu söyleyeyim. Bak o en iyi yorumcu.
Peki kaç kaç biter?
Kaç kaç biter? Bana geliyor ki üç iki Beşiktaş alır.
Beşiktaş. üç bir Beşiktaş alır.
Neden?
Abi çünkü Beşiktaş bence e, Fener'e karşı sahasında biraz daha hırslı oynar diye düşünüyorum. Çünkü Fener'e maç verme gibi bir imkanları olmaz. Çünkü Fener'in de e, on iki yıllık Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyorlar ama herhalde on iki yıl olması lazım ama Fener de hırslı oynuyor şu anda İsmail Kartal başta. Fener de alabilir ama ben Beşiktaşlı olduğum için Beşiktaş'ın kazanmasını istiyorum.
Fenerbahçe en son Şampiyonlar Ligi'ne gittiğinde dolar iki liraydı. Bunu da hiç unutamıyoruz ya.
Sen kaç yaşındaydın?
Ben hatırlamıyorum vallahi.
O kadar.
O kadar çok geçti işte.
Trabzonlusun sanırım.
Evet.
Bir Trabzon daha yakaladık bugün.
Evet, sağ olsun.
Abim bugün de Trabzonlular şampiyonu kutluyor. Hayırlı olsun.
Aynen, doğru. Teşekkür ederim.
Fenerbahçe, Beşiktaş Fenerbahçe derbisini soruyor. Sana soralım.
Ee, maç maç Beşiktaş'ta e, benim tahminimce Beşiktaş maçı alır düşünüyorum ben.
Beşiktaş Fenerbahçe. Evet. Alır.
Evet.
Kaç kaç alır?
iki sıfır, iki bir falan alır düşünüyorum yani.
iki sıfır mı üç bir mi? Bir alt bir üst.
iki bir. iki sıfır, iki bir.
iki bir diyor.
Evet.